Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Point Blank'ın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben İsmail.
Ben de Doğukan.
Evet, Point Blank oynuyoruz.
Hazır.
Teke tek V S atalım dedik. on dakikalık. Başlıyoruz.
Sonra başka maça gireriz işte.
Aynen. Vay, oyunun kasmıyor.
Helal.
altmış F P S kanki.
Bak izlemiyorsun değil mi?
Yok la, izlemiyorum.
İyi, hile falan indirmişsindir. Lan.
Aha, kastı lan.
Aynen bir an kastı. Bende de kastı oğlum bir an.
Lan.
İsmail'i öldürüşüm. Oğlum o kadar akılsız değil. Biz akıllı devletiz.
Bu arada bu bıçak beleşe geldi. Bir süre içinde girdiğim için.
Hmm. Güzel.
Gördüm seni. Gördüm seni.
Aşağıda mısın yukarıda mısın?
Görememişim seni.
O zaman aşağıdasın.
Sen neredesin?
Yukarıdayım. Allah. Allah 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 ekber. Ya.
Of. Of. Bir kere bile vuramadın. Hı. Şimdi buraya atlayalım. Buradan can gitmiyor. Bir daha vuralım.
Abi ya. Bu arada arkadaşlar sık sık video yapmaya çalışacağız. Yani tam sık sık video yapmaya çalışacağız.
Ne? A- anlamadım. He, sık sık video çekmeye çalışacağız. Aynen.
Aynen. De yani yükleyemezsek de bir başka gün yükleriz değil mi?
Aynen. Gördüm.
Lan aa, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oha, vuramadım. Canın kaç?
Hala da yüz. Lan.
Şimdi kaç?
Hala da. Bug oldu.
Hile mi?
Ya oha.
Şimdi kaç?
Sıfır.
Bıçak deneyelim mi be?
Hayır. Benim yasak.
Bir kere kanka, bir kere kanka.
Hayır oğlum hayır.
Tamam, tabanca.
Yok. Sen neredesin? Arka. Tamam.
Ara sıra kasıyor video ya. Ha, çok sessiz geçiyor. Bir konu bul.
Hadi be. He, bir konu açalım. He. Ne açalım? He, Minecraft'ta hangi seriler gelecek? He, bu arada kanalımızda Uğur arkadaşımız da var.
Evet, Uğur Turuşlar. O da iyi bir çocuktur.
<laughs>
Yani İsmail'in arkadaşı, ben daha yeni tanıştım.
Aynen. Şu anda video altmış F P S iyi ya. Arada elliye düşüyor ama neyse.
Yani.
<laughs> Of kastı ya.
Allah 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 ekber.
Be.
Oğlum ben bile bile vurmadım ha. Yanlışlıkla vurdum ve öldüm. Allah, ne oldu lan? Aa, F ile geri gidiyorum.
Evet.
Düşmekten kurtulma. Za F ile geri gitmek iyi. Neredesin? Canım çok az. Beni bulsan bile.
Kaç canım var?
Ee, bir.
He, bir mi?
Bir.
O tamam iyi.
Bir tane koysam ben ölürüm.
Dokunsam, e, osursam bile öleceksin. <laughs> Bulabilsem seni. Aha.
Aa, gördüm.
<laughs> Öleceksin zaten. Oha la kaçtı. Oha. Hani birdi lan canın.
Şakaydı.
Lan <laughs> kaç canın?
Benim mi? seksen beş.
Oha.
Böyle trollerler. Aynı klandayız.
Ha, aynen klanımız aynı. Bu arada bizi ekleyin. Kariyeso King of Gamer bir.
Vallahi biz gamer'ız oğlum. Şaka yapıyoruz ama. Çok saçma oldu. <laughs>
Abi neredesin? Ortaya gel. Kendi bölgende misin?
Evet. Bak ortada bir tane halı var ya, oraya gel. Lan!
Evet, bu benim sniper'lığım. Gelin bir V S atalım, ekleyin de.
Aynen. Hayranlarla V S. Bu arada arkadaşlar biraz daha beğenin yani, bu beğeni az gelir. Görmedim sanma Pikachu.
Oho.
Görmedim sanma Pikachu.
Pikachu. Hadi be oğlum, ben de taramalı alıyorum lan. Hadi lan bunu aldım.
Hala daha yüz.
Video şu anda altı dakika.
İyi.
altı, beş mi altıncı mı ne dakika?
dört dakika kaldı. sekizinci dakikada bitiririz. Allah.
<laughs> Canın kaç?
altmış dört. Çok seri tarıyorum.
Bu seri mi yine?
Neredesin? Ben seni gördüm.
Kaç canın kaldı?
kırk altı.
İzleyin izleyin. Bakın bakın. Fake'e bakın fake'e. Hadi be, fake olmadı. Asıl fake'i sen mi yapıyorsun? Evet.
Neredesin?
Of! Of! Of!
Bittin oğlum sen. Bittin, trade'indim.
Of!
Oğlum sen bittin. Kız. Neredesin lan? Göreceğim oğlum seni.
Ben burada kaldım. Gel lan gel. Gel gel. Gel. Hadi be, vuramadım.
Geber. Şeref.
Tarayamıyorum ben ya.
Gel lan. Hı hı hı.
Videoda nedense iyi oynayamadım. Ee, bu maçtan sonra şey maçına gireceğiz.
Bomba mı? O da biraz sıkıcılaşıyor.
Ee, şey kütüphane map'inde veya rastgele Burning Hall veya işte bomba map'inde işte gireriz.
Bomba. Lan lan. Önüne geldi orospu. Bu arada yorumlarınızda spam görürsek atılırsınız. Baştan söyleyeyim.
Ne?
Spam yapmak yasaktır.
<laughs> Oğlum ne diyor? Aynen.
Ve yine de evet. Abi neredesin?
Ben senin basedeyim. Party hard yapıyorum. Oha, ta nerede? Herife bak ya.
<laughs> Kendi masama inerken.
O orada, tamamdır. Çok sessiz geçiyor.
Yani biraz konuşalım. Konu açalım. Oha.
Sen de dürbün alsana bir. Senin dürbünlüğünü de gösterelim.
Yok benim eziktir.
Hadi gel ya. Tam aynı yere gel o zaman.
Tamam. Hadi bir tane keskin nişancı tüfeği alalım.
Biraz atraksiyon olsun yani.
Ama ben keskin nişancı aldım ha, sen de onu al.
Ne?
Za. <laughs>
<laughs> Oha.
Headshot mı?
Değil. Aynı yerde misin?
Yani.
Gel oğlum oraya. Çık görünüre.
Allah sen oradasın.
Aha altı can. Senin kaç candı?
dört. Bir vursaydım var ya.
Abi.
Of.
Ya elim alışmadı ya.
Pikachu neredesin? Allah.
Oh.
Ha oha ya. Şimdi bittin işte Pikachu. Ayıp ettin. Kaçmak yok, gel. Sniper.
Neredesin, geldim oğlum.
Bomba atma bari ya mübarek.
Oha o <laughs> taramalı almış.
Ya.
Şu anda son saniyeler. Şu anda berabere bitiyor. Şimdi e, gel aynı yere gel gel.
Tamam geliyor. Lan oha.
Evet, şu anda ona dokuz ve ben kazanıyorum.
Bir farkla lan.
<laughs> Ama yine de kazanıyorum.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır be, diğer partta yapacağız.
He tamam.
Evet, diğer partta görüşmek üzere. Beyler kesmek zorunda kaldık burayı. Yani videoyu kapattık. Bir sorun çıktı. Neyse, görüşmek. Videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum atmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.